Şu an bir zulüm düzeni devam ediyor. Bir katliam var. Ve bu katliam var iken birileri gazete köşelerinde, televizyon ekranlarında diyorlar ki dün Esad'la katliam yaparken sesinizi çıkarmadınız. Hayır, dün biz Esad'la katliam yaparken sesimizi çıkardık. Bugün Alevilere, Nusayrilere katliam yapılırken de sesimizi çıkarıyoruz. Biz Gazze'ye de sesimizi çıkardık. Biz Filistin'de de sesimizi çıkardık. Nerede insanlık suçu varsa biz karşısındayız. Ama bakıyoruz ki birileri o kadar köpekleşti ki aynaya bakarak köpek gibi havlıyorlar. Bu zulüm düzeni sona erecek. Buradan iktidarın başı Recep Tayyip Erdoğan'a çağrıda bulunuyorum. Bu kanlı katil El Şara için kefil oldun. H T Ş'ye sahip çıktın. Terör örgütü değil dedin. Sahip çıktıkların masum çocukları öldürüyor, kadınları öldürüyor, genç yaşlı demeden öldürüyor. Öyleyse, öyleyse durdur bunları. Birleşmiş Milletler'den önce, dünyadan önce bu katliamı durduracak adamın adı Recep Tayyip Erdoğan. Erdoğan'a sesleniyorum. İtlerini durdur, itlerini durdur. Böyle her dönemde olur. Korkutmak için her yerde saldırırlar. Özellikle Aleviler bu zulümden en fazla muzdarip olanlardır. Ama bilmiyorlar ki Aleviler, haklı olanlar, güçlü olanlar, biz korkuyu Kerbela'da bıraktık. Ve onlara inadına her daim haykırdık, tekrar haykırıyoruz. Saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde Şehit Hüseyin olacağız. Bu zulme gösterdiğiniz direniş için hepinizi kutluyorum. Cumhuriyet Halk Partisi her zaman ezilenin yanında olmuştur. Bugün de ezilenin, zulmün karşısında olmak için sizlerle birlikteyiz. Öyleyse ne diyeceğiz? Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya da hiçbirimiz. Allah'a emanet olun.